Herkese sevgiler, selamlar. Aslı'nın Tarotu'na, merkez stüdyolarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün bir Ocak, senenin ilk günündeyiz ve söz verdiğim gibi huzurlarınızdayım çekiliş için arkadaşlar. Sıcağı sıcağına Instagram'ın çekilişini yapıp <laughs> YouTube'un çekiliş kısmına geldim arkadaşlar. O da çok heyecanlıydı, çok güzel geçti. Ee, şimdi bakalım, e, ilk defa bu sene YouTube için de bir e, çekiliş e, yapalım istedim. Sizlerle beraber. Birlikte büyüyoruz çünkü. Bir, bir aile olduğumuzu ben düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Gelen yorumlardan. Ee, o yüzden de neden olmasın dedim ve oldu arkadaşlar. Kasem hazır. İçi bakınız şöyle tutayım düşmesinler. Gelen tüm yorumlardaki isimler arkadaşlar. Şimdi şöyle kasemi de <laughs> ekrana göstererek mermer bir kasem. Bunu geçen senede ve bu senede tabii ki Instagram için kullanmıştım. YouTube için de kullanıyorum. Uğur getirsin arkadaşlar melek kanatlarımızla birlikte. <sighs> Dün gece itibariyle başlayan, sizleri bilmiyorum tabii ki ama ben İstanbul ilindeyim ve bulunduğum bölge çok kar alan bir bölge. İnanılmaz bir kar yağdı. Çok güzel bir görsel şölen oldu. Doğanın bizlere aslında yaptığı bir şovdu diyelim. Şu an dışarıya bakıyorum. Her yer kar. Gökyüzüne bakıyorum. Birazcık da bu kasenin içine enerjimi elimden akıtıyorum arkadaşlar. Bakalım. Beni YouTube'da bir tane şu kendine attı arkadaşlar. Evet, YouTube'da beni izleyen e, ve takip eden, en son yapmış olduğum e, videonun altına, çektiğim videonun altına yorum bırakan bir takipçime kuantum alan e, çalışmasıyla birlikte bir tarot okuması e, danışmanlığı hediye ediyorum arkadaşlar. Bu kişiyi açmak istedim çünkü karıştırırken kendini attı. Vardır bir hikmeti diyorum arkadaşlar. Buse Naz Karaaslan. Sevgili Buse Naz Karaaslan, ee, bana e, e-mail adresimden info aslinin tarotu at gmail nokta com'dan ulaşabilirsin. Ee, ana sayfamdaki açıklama kısmında zaten mevcut e-mail adresim. Tekrar etmek istiyorum. Buse Naz Karaaslan, e, Ocak ayı içerisinde e, bir gün belirliyoruz ve sana naçizane bir tarot okuması ve kuantum alan çalışmasıyla birlikte hediye ediyor olacağım. Ee, bakalım iki bin yirmi altı bu senede neler getirecek? Tekrardan aslında kıvırmayayım. Attı kendini çünkü. Bu Senaz. Evet. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Seneniz, iki bin yirmi altı seneniz şanslı, bolluğu bereketi çok olan, kısmeti çok olan, güzelliği çok olan bir yıl olsun. Sizlere öyle gelsin. Sağlıkla, sıhhatle gelsin diyorum. Sizleri seviyorum. Ve bir sonraki yılda yapacağımız çekilişte göz-, gözükmek, görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.